Arkadaşlar müjde, izinler açılmış, bahçeye yazmışlar listeyi.
Benim adım yok, ben çıkamıyorum.
Bu sanata bakış meselesi. Eğer bir sanatçı sanatını halkının meselelerini anlatmanın bir aracı olarak ele alıyorsa, yani devrimci mücadelenin bir aracı olarak ele alıyorsa, bunun doğal sonucu o filmleriyle halkın meselelerine eğilecektir. Fakat Türkiye'de genellikle sinemayı yoz bir biçimde sadece ticari anlamda en ilkel anlamıyla kullanan unsurlar var. Bunlarla bizim aramızdaki mesele bu bakış meselesi. Özellikle filmde kullanılan arabanın eskiliği, atların zayıflığı fakirliğin sembolü olarak değerlendirilmiştir. Ve film bir bütün olarak zengin fakir ayrımını yapıyor olması gerekçesiyle yasaklanması e, getirilmiştir. Çünkü bunlara göre Türkiye'de sınıflar yoktur. Zengin fakir ayrımı da yoktur. Bizim gibi ülkelerde de sınıflar vardır. Fakir ve zengin vardır. Umut da bunun bir yansımasıdır. Başka bir şey değildir. Bu kararın düzeltilmesi için Danıştay'a başvurduk. Danıştay bu filmlerin gerek yurt içinde
Sen nereye gidiyorsun?
Konya'ya.
Vardı izin kağıdı. Kaybetmişim. Hadi hadi.
Adamın aklı kendine düşman olur. Benim aklım bana düşman.
Türkiye'nin yetiştirdiği ünlü yazar, yönetmen, sinemacı, etkili bir insan, etkili bir muhalif. Kalemiyle toplum üzerinde büyük etkiler yaratmış, sinemasıyla büyük etkiler yaratmış, yönetmenliğiyle büyük etkiler yaratmış, hayatıyla hem skandallar hem şoklar hem büyük etkiler yaratmış. Sonradan büründüğü devrimci mücadeleleriyle de topluma önderlik yapmış büyük bir sanatçının mezarı başındayım, Yılmaz Güney'in. Anmamızı bir buket çiçekle yaptık ve programımıza tam buradan, Yılmaz Güney konulu programımıza tam buradan başlayalım. Türk sinemasına getirdiği gerçekçi bakış açısı ve kendine özgü tarzıyla Türk sinemasında önemli bir yere sahiptir. Türk toplumunda çok önemli bir yere sahip. bin dokuz yüz otuz yedi yılında Adana'nın Karataş ilçesine bağlı Yenice köyünde, Yenice köyünde doğmuştur. Yol filminde aldığı Altın Palmiye ödülünden sonra seksen dörtte de e, kanserden burada Paris'te vefat etmiştir. Père Lachaise mezarlığında mezarı bulunmaktadır. Ünlü yazar sinemacının, ünlü yazar e, yönetmenin mezarı burada bulunmaktadır. Biz de Yılmaz Güney'e geldik ve anmamızı gerçekleştiriyoruz. Mezarı başında da programını yapıyor. Sinema kariyerine çocuk yaşlarda başlıyor. Atıf Yılmaz'a Ünlü yönetmen Atıf Yılmaz'a yardımcı yönetmenlik yapıyor. Yardımcı yönetmenlik yaptıktan sonra yönetmenlik becerilerini geliştiriyor ve e, sinemada kalıcı olmak için birçok role bürünüyor. Bunların içerisinde en e, bilindik roller işte kabadayı rolleri, e, mafya rolleri, işte kovboy mesela filmleri vardır böyle Yılmaz Güney'in. Bunlar sinemaya başladığı filmlerdir. Yani daha henüz toplumcu e, yapısını oluşturduğu filmler değildir. Ama daha sonra hayatının önemli bir kısmı cezaevlerinde geçtiğinden dolayı toplumcu bir kimliğe bürünüyor. Senaryolarını toplumcu olarak yazıyor ve önemli bir e, kimlik oluşturuyor orada. Ve yeni kimliğiyle çok süper filmler çekmeye başlıyor. Eski filmlerinde Çirkin Kral adıyla anılıyor ve Çirkin Kral adıyla da ün yapıyor. Yani ünü Çirkin Kral olarak başlıyor. Filmlerde genellikle toplumsal eşitsizlikler, köylülerin dengesizliği, şehire taşınmış olan köylülerin şehirlerde yarattığı, köyden getirdiği sınıfsal dengesizlikler, e, köylülerin kendi içindeki çelişkileri, işçilerin kendi içindeki çelişkileri, bir egemen sınıfın yani patronaj sınıfının işçiler üzerinde uyguladığı baskılar ve bu baskılara karşı örgütlenen bir işçi sınıfı, ama örgütlenen işçi sınıfının en büyük düşmanı yine işçi sınıfı oluyor filmlerinde. Aslına bakarsanız tarihi çok güzel yansıtmış. Çünkü bu Fransız devriminde de işte tüm devrimlerde de örnek vermek istemiyorum. Aslında hayrına düşünülen sınıf içeriden bölünerek en büyük e, düşman e, içeriden yapılıyor. Dolayısıyla yani mücadele verdiğiniz sınıf üst taraftan e, büyük bir etki ve baskı altına alınıyor ve o taraftaki alındığı baskıyla da o kişiye kumpaslar kuruluyor. Çok kötü işler başına getirilebiliyor. Sınıf çatışmaları var. Adalet arayışı var filmlerinde. Hapis döneminde dergi çıkartıyor ve dergilerde eserlerini yayınlıyor ve başkalarının da eserlerini dergilerinde, dergide Güney adlı dergide yayınlıyor. Cannes Film Festivali'nde, yani Fransa'nın Cannes şehrinde Yol filmi Altın Palmiye ödülünü alıyor. Yurt dışında ödül alan, Cannes Film Festivali ödülünü alan ilk Türk filmi olarak karşımıza çıkıyor. Yol filminin konusuna biraz değinmek istiyorum. İmralı cezaevinden beş mahkumun e, izin alarak, açık hava cezaevinden izin alarak aslında izinlere gitmesiyle başlıyor orada her şey. Ve hepsinin ilginç hikayelerle, yani her biri, o beş kişinin her biri çok tuhaf hikayelere, hikayelerle karşımıza çıkıyor. Beşini de film bize tek tek izlettiriyor. Ama bunların içinden en çarpıcı olan Seyit Ali. Yani Tarık Akan'ın canlandırdığı Seyit Ali rolü gerçekten hani ben izlerken gözlerimi yaşartıyor hala. Seyit Ali biliyorsunuz karlar içinde atı can çekişiyor. Atını bırakıyor. Hiç gözünü kırpmadan gidiyor. Çünkü kendi de donacaktır yoksa. Karısını buluyor. Karısı ayaklarından bağlanmış.
E, kötü yola düştü diye ailesi tarafından eziyet ediliyor. Oğlu, e, Tarık Akan'ın oğlu, yani Seyit Ali'nin oğlu, o da diyor bırak diyor, bu diyor pislendi diyor falan. Ama Tarık Akan onu yıkandırıyor, temizlendiriyor. Alıyor, yola çıkıyor ve yolda geri getiriyor.
Seyit Ali, yüreğin yumuşamasın. Sakın elin titremesin. Yüzümüze çalınan kara öyle bir karadır ki acımayasın sakın.
Atın öldüğü yerde kadın donuyor. Kadın donuyor. Tarık Akan'ın o meşhur sahnesi vardır. Kar içinde karısını tokatlamaya başlıyor. Kemerle vurmaya başlıyor. Hani donmasın diye. Donmasın diye yapıyor onu. Ama maalesef e, zaten kadının ailesi de onun ölmesini istediği için Tarık Akan sonrasında ölmesini istemediği halde kadın hayatını kaybediyor. Etkili bir filmdi. Sadece o feodal yapıları karşımıza çıkartmıyor. on iki Eylül darbe sonrası e, toplumdaki değişik çalkantıları da aslında sinema diliyle karşımıza yansıtıyor. Son filmi Duvar filmidir. Fransa'da çekti Duvar filmini. dokuz Eylül bin dokuz yüz seksen dörtte kırk yedi yaşında hayatını kaybetti. İlk filmi toplumsal filmlerden ilki Umut filmidir Yılmaz Güney'in. Umut çok meşhurdur aslına bakarsanız. Cabbar'ın hikayesini anlatır. Cabbar at arabacısıdır. At arabacısı Cabbar'ın e, atı sayesinde ailesinde bir forsu vardır. Çevresinde bir forsu vardır. İşte yani at arabası olduğu için geçimini sağlıyor oradan. E bir gün at arabasına bir araba çarpıyor. Hayırsız uğursuzun teki çarpıyor. Adam o parayı da vermiyor ona. Ve Cabbar kara kara düşünmeye başlıyor. Cabbar kara kara düşünmeye başlıyor. Kimse de sahip çıkmıyor. Cabbar kimsesiz ve kendine güvensiz bir hale geliyor. Bu arada çevresindeki insanlar kahvehanelerde falan kendisine diyor ki ya diyor işte böyle böyle bir hazine var, o hazinenin peşine düşelim falan. Yani hayal tacirlerinin eline düşüyor. Aslında umudunu kaybetmiş herkes. Türkiye'de de bugün böyle. Umudunu kaybetmiş herkes hayal tacirlerinin peşine düşüyor. Şimdi internette yapıyorlar bunu, değil mi? Orada Cabbar da o kahvehane dedikodularıyla bir gün zengin olacağı hayaliyle e, ailesini de mahvediyor, kendisini de mahvediyor. Müthiş bir hikaye. Toplumu iyi yerinden yakalamış. Yılmaz Baba'nın da mezarı başında, bakın bunu söylüyorum. Yılmaz Güney'in yakaladığı detaylar hakikaten normal sinemacının yakalayabileceği detaylar değil. Normal insanlar insanları eğlendirmek için sinema yaparken Yılmaz Güney insanlara e, gerçek fotoğrafı göstermek için film yapmış bir sanatçı. O yüzden severim kendisini. Sürü filminde göçebe bir ailenin dramını anlatır.
Ağıt filminde töre cinayetlerini ve törenin insanın başını açtığı işleri, yani törenin koyduğu kuralların sanki her psikolojik yapıda, her durumda sanki geçerli olacağını düşünen bizim toplum yapısını eleştirir orada ve aslında törelerin her olayda cuk diye oturmadığını insanın gözünün içine filmleriyle sokar. Arkadaş filmi çok ilginç bir filmdir. Arkadaş filmi. Kendisi e, fakir bir ailenin çocuğudur. Arkadaşı Azem, Kerim Afşar oynuyor onu. Arkadaşı Azem e, zengin bir ailenin çocuğudur. Şimdi yıllar sonra bu geçmişte birleşen, kesişen yollar yıllar sonra bir daha kesişiyor. Orada tabii karşılaştıklarında toplumsal sınıf çatışmalarını net görüyorlar. Çünkü artık Yılmaz Güney orada devrimci bir insandır. Yani yolsuzluklara, yoksulluğa karşı mücadele veren ciddi bir devrimci insandır. Ama Azem öyle değil. Toplumun kaymağını yiyen, e, hükümetlerle bir olup toplumu sömüren ve bundan büyük gurur duyan, hatta Azem, Azem bu, bu konuda e, Yılmaz Güney'i küçümser, e, böyle çelişkiler yaşanır. Film tam bunu veriyor. Yani hayata zenginin bakış açısıyla hayata devrimci ya da e, alt sınıftan bakan insanları da gösteriyor da. Ama bakın Yılmaz Güney'in bir farkı var. Yılmaz Güney alt sınıfta arabesk bakmıyor hayata. Bakın bu çok ilgi çekici bir durumdur. Yani biz biliyorsunuz Türkiye'de bir de öyle bir sınıf var. Alt sınıftadır ama kendinin alt sınıfta olduğunu kabul etmez. Arabesk bir dünya görüşüyle hatta üst sınıfmış gibi bakar ama aslında ezilendir. Yılmaz Güney alt sınıfta olduğunun farkında ve alt sınıfın psikolojisiyle, devrimci bakış açısıyla filmlerini çeker. Hüznün sayısız tonu ve birçok yüzü vardır. Çiçekler, kuşlar, rüzgarlar gibi. Ben bazı yakın arkadaşlarım aracılığıyla hüznü, sevgi ve kederi anlatmaya çalıştım. Her ne kadar bazıları tarafından anlaşılmaz ve inanılmaz bulunsa da. Yılmaz Güney Yol filminde bu anekdotu karşımıza çıkartır. Hatta filmin fragmanında bile yazar bu yazı, bu söylediğim söz. Yılmaz Güney'in çok hoşuma giden bir sözüdür.
Bakın cesetlere, bildiklerinizi söyleyin.
Büyük sanatçıyı anıyoruz. Umarım daha çok seyrediliriz, daha çok izlersiniz bizi. Biz daha çok sanatçıyı sizlerle buluştururuz. Kanalımızı takip edin, izleyin. Bizler sizlerin sayesinde moral buluyoruz. İzlenme sayısı bizim için önemli değil ama en azından izlenen sayısı kadar alkışlandığımızı biliyoruz. Bu bize moral veriyor. Mesela daha nitelikli sanatçılar, işte Yılmaz Güney gibi daha nitelikli sanatçılar var burada Paris'te. Onların da programını yapmak istiyorum gelmişken. Ee, bize moral verin, abone olun, e, beğenin, paylaşın, e, bildirimleri açın. Sizlere e, daha çok hizmet verelim. Kendinize iyi bakın. Biz kültürel bir kanalız, unutmayın.
Kültürel bir kanalız.
Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yar sevdik. Bir değil bin bir kere Sırat köprüsünden geçtik. Cehennem denen illetin ta göğsünü deldik geçtik. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu.
Dinlemekteyiz Ahmet Kaya. Türkiye'de hala herkes Ahmet Kaya dinliyor. Değişik genç şarkıcılar hala Ahmet Kaya'nın şarkılarını değişik versiyonlarla okuyorlar. Yani Ahmet Kaya aslında öldükten sonra Türkiye'de yaşamaya devam ediyor. Fransa için pek bir yorum yapamayacağım çünkü burada büyük hayal kırıklıklarıyla vefat ettiği için pek bu hakkında yorum yapmak istemiyorum. Buradaki kimseyi de incitmek istemiyorum. Ama benim gönlümde yattığı gibi Türkiye'de sağcı, solcu tüm insanların hayranlıkla izlediği bir sanat, dinlediği bir sanatçı olduğunu adım Erdal olduğu kadar net bir şekilde biliyorum bunu. Yani herkes Ahmet Kaya'yı dinliyor. Hatta yeni sanatçılar bulmakta, beste bulmakta zorluk çektikleri için çok değişik caz versiyonlarıyla, ne bileyim türkü versiyonlarıyla, şu daha başka çok sesli müzik versiyonlarıyla Ahmet Kaya'nın şarkılarını seslendirmeye devam ediyor. Ahmet Kaya'ya uğramadan olmaz. Ha, ben genç yıllarımda Ahmet Kaya'yı yirmi dört saat dinleyen biri değildim. Ama ara ara dinlerdim. Değişik bir adamdı. Yani farklı yaklaşımları vardı şarkıların içinde. Bizim, bizim çocukluğumuzda başlayan farklı sözlerle karşımıza çıkardı. Bazen kızardık kendisine. Yani bu adam kardeşim hem <laughs> işte solcuyum diyor, hem bunu niye yapıyor falan derdik. Ee, tabii bir insan olmanın gereği bu. Yani kafamızdaki şablon olarak bir insanın şablonu oturtuyoruz. İlla hani bu adam e, şu görüşteyse tamamen bunu yapmalı gibi düşünüyoruz. Ahmet Kaya o konuda şeyleri kırmış bir adam. Yani zincirleri kırmış. Zaten şarkılarında zincir kırmayı da çok seviyor. E, hatta farklı tarzları da bizzat kendisi denemiş bir insan. Rock müziği denemiş bir insan şarkıları da. Foso Necdet diye çok ilginç şarkılar yapmış bir adam. Yani iyi şarkıları var. Foso Necdet de iyi bu arada. Onu da severiz. Yani Ahmet Kaya'yı eleştiri, eleştiri getirmiyorum. Tam tersi bir beğeni e, getirerek burada anmak istiyorum. yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz elli yedide Malatya'da doğdu. on sekiz Kasım iki binde Paris'te Père Lachaise mezarlığında toprağa verildi. Şu an onun mezarının başındayız. altı yaşında babasının hediye ettiği sazla Aslında müzik hayatına başlıyor. O saz hayatını değiştiriyor. Okula başlıyor. Okulu tam bitiremiyor. Fakirlik var, fukaralık var. Çalışmaya başlıyor. Hayatı çalışarak geçiyor. Bu arada saz çalarak devam ediyor. Bir yandan hani her işte çalışıyor eve para getirmek için. Bir yandan da saz çalıyor. Kendi böyle yetiştiriyor. Tabii gençlik yıllarında kaçınılmaz olan, hani onun gençlik yılları kaçınılmaz olarak yetmiş sekiz kuşağına denk geliyor. E, yetmiş sekiz kuşağı da biliyorsunuz politik bir kuşaktı ve Ahmet Kaya da buradan nasibini almış, devrimci hareketin içerisinde yer almış, devrimci hareketin içerisinde hapiste yatmış bir insan. Yaptığı şarkılarla şöhrete kavuşunca, ya diyor, ben dinlemiştim o röportajını, ya diyor otuzundan sonra parayı buldum, rakı içmeyip de ne yapayım diyor. Yani <laughs> öyle de ilginç bir adam Ahmet Kaya. Protest müzik, özgün müzik kavramını aslında bütün dünyaya duyuran, Türk toplumuna duyuran çok önemli, mühim bir sanatçıdır kendisi. Şarkılar genellikle toplumsal eşitsizlikleri, yoksulluğu, aşkı, umudu, buhranları anlatır. Yani az önce Yılmaz Güney'den yayın yaptık. Yılmaz Güney'in filmleri bunları anlatıyordu biliyorsunuz. Ahmet Kaya da şarkılarında aslına bakarsanız aynı şeyi anlatıyor. Burada Ahmet Kaya'nın dostlarından dinlediğim kadarıyla arkadaşlarından, zaten Ahmet Kaya Yılmaz Güney'i az önce şöyle beş dakika geride Yılmaz Güney'in mezarı. Oraya ziyarete geldiğinde, burada yaşıyor zaten kendisi son zamanlarda. Ya beni de buraya gömün diyor oraya. Ama oraya, orada bir yer varmış, küçük böyle bir mezarlık. Orayı vermemişler, burayı göstermişler. Neyse ya Yılmaz Baba'ya gene de komşu gelmiş. beş dakikalık mesafe var aralarında. Hani buraya gömülmek istemiş, onu demek istiyorum. Yani paylaşan mezarlığına gömülün demiş. Sürgün ve ölümü. bin dokuz yüz doksan dokuzda Kürtçe şarkı yapacağım dedi. Müzik ödülleri gecesinde söyledi hatırladığım kadarıyla. Kürtçe şarkı yapacağım dedi. Ben izledim onu, canlı izledim o programı. Yaşım ufak olmasına rağmen izlemiştik o zaman. Kürtçe şarkı yapacağım dedi. Bunu da dinleteceğim Türkiye'ye dedi. İşte adamın masasına, kafasına çatal bıçak fırlattı. Niteliksiz, kapasitesiz adamlar tarafından milliyetçilik çığlıkları atıldı. Hani o çığlığı atanlar kapasitesiz insanlar. Birkaç nitelikli sanatçı tarafından aslında bakarsanız orada desteklendi, korundu ve dışarı çıkartıldı karısıyla beraber. Tabii insanın, bir insana karısının yanında yapılmaması gereken bir terbiyesizlik yapıldı. Yani bir insanın, hani erkekler dünyasında vardır bizde böyle. Lan bana ailemin yanında yapma böyle bir şey deriz. Şimdi Ahmet Baba'nın raconuyla konuşuyoruz burada. Ahmet Baba'ya bunu yaptılar. Ailesinin yanında büyük terbiyesizlik yaptılar. Sürgün hayatı yaşadığı Paris'te on altı Kasım iki binde geçirdiği kalp krizi sonucu yaşamını yitirdi. Yoğun buhranlar yaşadığı, burada psikolojik buhranlar yaşadığını burada yaşayan şahitlerinden öğreniyoruz. Onun dostuyla, onun arkadaşlık etmiş insanla tabii ki hukukumuz oluyor. Anlatıyorlar yani, onun da arkadaşları var. Anlatıyorlar işte adam buhranlara girmiş. Yani burada e, pek gurbeti kaldıramamış anladığım kadarıyla. En hafif böyle anlatayım. Buradakiler de pek bence yardımcı olmamışlar bu konuda. Hani gurbeti kaldırması konusunda.
Ölümünün ardından müziği yaşamaya devam etti. Ölümünün ardından şarkıları yaşamaya devam etti. Ölümünün ardından Ahmet Kaya aslında yaşamaya devam etti. Yani Türkiye'de bugün hala liste başı şarkıları Ahmet Kaya'nın e, görüyoruz. Genç şarkıcılar değişik versiyonlarla Ahmet Kaya şarkılarını söylemeye devam ediyor. Ve çok da güzel oluyor, onu da söyleyeyim. Yani farklı farklı çok güzel şarkılar çıkıyor ortaya. Ama hepsi Ahmet Kaya'nın şarkıları. Bu çok güzel. Ölümünden sonra kendisine ödüller verildi. Evet, ölümünden sonra ödül almış bir sanatçı. Yapıtları, kişiliği hakkında birçok belgesel çekilmiştir. Ahmet Kaya'yı da burada anmadan, burada onu ziyaret etmeden olmazdı. Bizim kanalımızı izlemeye devam edin. Kanalımız kültürel bir kanal. Desteklemeye devam edin. Bizi her beğendiğinizde, bize her abone olduğunuzda, bizim bildirimlerimizi açtığınızda, açtığınızda, arkadaşlarınızla paylaştığınızda aslında bizi alkışlamış oluyorsunuz ve biz de bu alkışlarla daha iyi işler yapmaya, daha farklı, daha e, köklü sanatçılarla, e, sanatçıları anlatma yoluna, daha kültürel farklı konulara girmeye çabalıyoruz. E, bu hafta konumuz Père Lachaise Mezarlığı'nda Yılmaz Güney, Ahmet Kaya. Buluşmak üzere, bizi izlemeye devam edin.